Merhaba arkadaşlar, benim ismim İzzet Arın. Kavramları ele alırken özellikle şekil kavramında önce üçgen ve kareden mi başlamamız gerekiyor yoksa daire ve çemberden mi başlamamız gerekiyor? Bununla ilgili bu videoyu hazırladım. WhatsApp grubumuzda bir anket yaptım. Buna göre katılımcıların yüzde altısı üçgen kare derken daire ve çember diyenlerin sayısı yüzde seksen dokuz nokta sıfır dokuz, kararsızım diyenlerin sayısı da yüzde dört nokta elli beş. Ben tam tersini savunuyorum. Önce kare ve üçgenden başlanması gerekiyor ve şimdi hemen bunu ispatlamaya çalışacağım. Program kitabını açtığımızda Maarif'te diyor ki okul öncesi eğitimin ilkelerinde on dokuzuncu maddede etkinlikler oluşturulurken somuttan soyuta, basitten karmaşığa, yakından uzağa olarak aşamalılık göstermelidir diyor. Sonra program kitabının ilerleyen sayfalarında da e, böylelikle yaşama yakınlık bilinenden bilinmeyene, soyuttan somuta doğru gidiyor. Yine Maarif programının başka bir sayfasında da şunu diyor. Değerlere ilişkin etkinlikler tasarlanırken yakından uzağa, bilinenden bilinmeyene, soy-, somuttan soyuta diyor. Yani burada dikkat edeceğiniz üzere önce bilinenden başlamamız gerekiyor, sonra bilinmeyene doğru gitmemiz gerekiyor. Aynı şekilde EÇE'de de e, okul öncesi eğitimin ilkelerinde sekizinci maddede okul öncesi eğitimde öğrenme süreci planlanırken öğretim ilkeleri somuttan soyuta, bilinenden bilinmeyene diye devam ediyor. Yani bilinenden bilinmeyene göre gideceksek biz önce çocukların bildiklerinden başlamamız gerekiyor. Benim kendi yapmış olduğum bir çalışma vardı iki bin on altı ile iki bin yirmi iki yıllar arasında. Eylül ayında çocuklara şekilleri gösteriyorum ve şekilleri bilip bilmediklerini ölçüyorum. Buna göre benim e, bu geçen yedi yılda elde ettiğim verilere göre daireyi Eylül ayında okula başlayan hiçbir çocuk bilmiyor. Buna yuvarlak diyorlar. Ama yuvarlak biliyorsunuz kavramlarda yer almıyor. Yuvarlak diye bir kavram yok. Yani daireye yuvarlak diyorsa biz bunu doğru olarak kabul edemeyiz. Elipsi bilen hiç çıkmamış. Çemberi bilen de hiç çıkmamış. Kenar kavramını bir nokta bir almış. Bunları ben dört üzerinden puanladım arkadaşlar. Yani neredeyse hiç bilinmiyor. Köşe kavramı yine bir nokta bir değer almış. Dikdörtgen bir nokta iki, bu biraz daha biliniyor. Kare bir nokta yedi, üçgen bir nokta yedi zaten en iyi bilinen şekiller bu ikisi. O yüzden biz de planları yaparken bu şekillerden başladık. Yani kareyle üçgenden başladık. Şimdi siz şöyle diyebilirsiniz. Hocam bunu siz kendiniz yapmışsınız. Ama belki de yanlış ölçtünüz. Yani bir yerde bir problem olabilir. Bilimsel bir veri laboratuvarda ispatlanabilmeli.
Tüpün içine koymuş olduğum odun parçacıklarını birazdan ısıtılmış asitler.
Bunu ben de yapınca aynı sonucu almam lazım. Siz de yapınca aynı sonucu almanız gerekiyor. Ee, şöyle yapabiliriz. Şu şekilleri yarın biz henüz Eylül ayında olduğumuz için sınıfınıza gidin. Bu şekiller tablosunu açın. Çocukları serbest oyun saatindeyken tek tek yanınıza çağırın. Sonra şöyle bir çizelge oluşturun. Bütün çocuklara şekilleri tek tek sorduktan sonra o çizelgeye şöyle bir göz atabilirsiniz. Ama burada önemli olan nokta şu.
Siz bir çocuğu yanınıza çağırdığınızda diğer çocuklar sizin ne yaptığınızı görmemeli, o çocuğun verdiği cevapları da duymamalı. Sizin verdiğiniz geri dönütleri de duymamalı ki birbirlerinden etkilenmesinler. Yani şu işlemi yapmanız yirmi tane çocuğunuz varsa yirmi dakikanızı alır. Ama e, hangi şekilden başlamanız gerektiğini de size net olarak verir arkadaşlar. Son olarak da şunu diyeceğim. Eğer içinizde ikna edemediğim öğretmenler varsa, çember ve daireden başlanması gerektiğini düşünenler varsa, bunun kaynağını yorumlara yazarsa çok memnun olurum. Eğer hani ben yanlış biliyorsam ben de ona göre düzeltmiş olurum hatamı. Bu kadar. Kendinize iyi bakın.